Merhaba arkadaşlar. Şimdi şurayı bir elimize alalım. Temizleyelim. Şimdi arkadaşlar diyor ki bir şehrin dik kesişen yolları şekildeki gibi gösterilmiştir. Buna göre D noktada en kısa yoldan giden İrem'in giderken yaptığı x açısının kosinüsü nedir? Tamam, şekli devam ettirelim arkadaşlar. Bak şuradan şöyle devam ettirdik. Tamamladığımız zaman şeklimizi en kısa yol şurası değil mi? Şuraya gelecek. Şurası iki değil mi? Arkadaşlar A B'yi de ne vermiş? A B de iki. Şurada iki. Şurada iki. iki ile toplarsam burası kaç oldu arkadaşlar? dört. Demek ki bizim dik kenarımızın şuraya bakarsak şurası dört. Geldik. A C ile U B yani şurada sekiz. sekiz sekizde burası kaç oldu? on altı oldu değil mi? Bakın. Şurası pardon. Şurası sekiz olmuştu. Tamamı şurası sekiz. Şurada on altı. Bize sormuş ki x açısının kosinüsü. Şimdi yapalım. X açım burasıydı. Yapmamız gereken ne yapıyoruz arkadaşlar? Birbirinin iki katı. Hatırlayalım geometriden. Eğer dik üçgende birbirinin iki katıysa bir kenarlar şöyle. Küçük küçüğün kaç katıydı hipotenüs? Kök beş katı. Pisagor çekmeyeceğiz. Bak birbirinin iki katıysa arkadaşlar küçüğün kök beş katından sekiz kök beş oldu. Şimdi bize ne istiyor? Kosinüs. Kosinüs neydi? Şu açının kosinüsü istiyor. Komşu bölü hipotenüsüm ne? sekiz kök beş. Sadeleştirdik. Cevabımız neymiş? bir bölü beşmiş. bir bölü kök beşmiş arkadaş. Cevabımız neymiş arkadaşlar? Adana. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi diğer soruya geçiyoruz. Diyor ki okuyalım. Şekildeki pistte C noktasında bulunan iki koşucudan biri on beş metrelik yolu, diğeri sekiz metrelik yolu A C koştukları arasındaki açı x olduğuna göre tanjant x eksi on beş nedir? Şimdi hocam ne yapabiliriz? Şimdi tanıdık bir üçgen yok değil mi? O zaman üç şeklimizi buraya alalım arkadaşlar. Bakın burası sekiz, burası on beş, burası da on üç. Şu açıya göre bir kosinüs teoremi çekelim. Doğru mu? Açı bulmamız lazım. Kosinüs teoremi on üçün karesi, on üçün karesi eşittir sekizin karesi artı on beşin karesi eksi iki çarpı sekiz çarpı on beş çarpı kosinüs x. Şurası kaç yapar arkadaşlar? yüz altmış dokuz, doğru mu? sekizin karesi altmış dört, on beşin karesi iki yüz yirmi beş, eksi şurası kaç yapar? iki yüz kırk. Kosinüs x yaptı, doğru mu?
Şu eksi olduğu için bunu karşı tarafa atalım, şu tarafa. Ne gelir burası? iki yüz kırk tane kosinüs x gelir mi arkadaşlar? Şurayı toplarsa altmış dört, yirmi, iki yüz seksen dokuz yapar. Doğru mu arkadaşlar? iki yüz seksen dokuz. yüz altmış dokuzu çıkarırsak buradan da ne kalır arkadaşlar? yüz yirmi. Birbirine böldüğümüz zaman kosinüs x'i ne bulduk arkadaşlar? bir bölü iki. Peki açımız zaten dar açı. Normal. Şimdi bakalım kosinüsün e, hangi değeri bir bölü ikidir? altmış değil mi? Başka kosinüs hangi bölgede artıdaydı? üç yüzde artıydı. Ama hocam üçgenin iç açılarını geçtiği için bunu almam. O zaman x'i kaç almayacakmışız? altmış. Bu x'i dediği yerde yerine koyarsam tanjant benden x eksi on beşi soruyordu. X yerine altmış yazdım. Tanjant kırk beş oldu. O da zaten birdi. Cevabımız neymiş? bir. Bir daha özetlerse ilk başta baktığımız arkadaşlar tanıdık bir şekil, yani tanıdık bir üçgen göremediğimiz için açı soruyor. Açıyı bulmanın yolu neydi? Kosinüs teoremiydi değil mi? Kosinüs teoremini çektik. Sonra buradan bulduğum kosinüs açısını tespit edebildim. Eğer bunu tespit edemeseydim dik üçgen çizer yola devam eder. Bu taraflara tanjant A eksi B açmaya çalışırdım bir şekilde. Hani soruya göre değişirdi hamlem. Şimdi diğer bir soruya bakalım şimdi arkadaşlar. Geldik şuraya. Alfa ve birbiri cinsinden diyor. Tamam mı arkadaşlar? Şunları bir düzenleyelim. Bak x'ler burada görüyor musunuz arkadaşlar? Şu kalemi bir açalım. Diyor ki x, alfa, teta birbirinden farklı reel sayılarmış. En büyük değeri. Şimdi bakın burada bir sin var. X var. Burada da cos x. üç sinüs x eksi dört tane kosinüs x. Bunlar birbirlerine bağlı değil mi? O zaman bunun alacağı en küçük değeri, en büyük değeri şöyle bulacağız. Kök içinde. Tamam mı? X'in önündeki sayının karesi artı y'nin önündeki sayının karesi. Burası da ne geldi? yirmi beş, beş. O zaman bu x, bu üç tane sinüs x eksi dört tane kosinüs x'im bizim arkadaşlar beş ile hangi arasında gezer diyecektik? Eksi beş. En büyük olsun diye ne olacak o zaman? Şu iki ifadenin sonucundan ne geldi arkadaşlar? beş. Şimdi hocam geliyoruz şuraya. üç tane kosinüs teta eksi iki tane kosinüs alfa. Bak burada teta var, burada alfa. Bağımsız. O zaman kosinüsüm hangi arada geziyordu? Eksi bir ile bir arasında gezmiyor muydu kosinüs? Kos, doğru mu? O zaman burayı maksimum yapmak için bunu artı kısmı alsam. O zaman burası üç gelmez mi? Şimdi burayı da büyütmeye çalışıyorum. Kosinüse artı bir verseydim eksi iki çıkaracağım. O zaman ne vereyim? Eksi bir vereyim. Şuraya eksi bir verirsem burası da ne gelir arkadaşlar? iki. üç de burada var beş. Demek ki şu cos theta ile cos alfadan beş geldi. Sin x'ten cos x'ten de beş geldi. Topladık. Cevabımız kaç oldu arkadaşlar? on oldu. Ha, burada neyi öğrendik arkadaşlar? Şunu. Eğer birbirleriyle bağlantılıysa, bak bunlar bağlı açı, aynı açılarsa yapmamız gereken olay şu. Bak buraya da bir tane notunu alayım.
Şöyle yapalım. A çarpı sinüs x artı B çarpı sinüs şey kosinüs x desin. O zaman yapmam gereken eksi kök içinde a kare artı b kare küçük eşittir. Kök içinde a kare artı b kare boyutunda, şurayı da şöyle eksi koyayım. Aynı bu şekilde olur. Bu arada gezer. Ama açıların aynı açı olursa, farklı açı olursa o zaman yapman gereken kosinüsle sinüs zaten eksi bir ile bir arasında gezerek diyerek çok rahat hareket edebiliriz arkadaşlar. Şimdi diğer bir soruya geçiyoruz. Diyor ki bu ifadenin sonucu nedir diyor. A çarpı B. Önce A'yı bir bulalım. A neymiş arkadaşlar? Kosekant neydi? bir bölü sinüs x'ti. Doğru mu? Artı. Kotanjant neydi? Kosinüs x bölü sinüs x'ti. Artı bir'di. Doğru mu? Tamam. Şimdi burayı biraz düzenlesek. Düz, düzenleyelim. Payda eşit, paydalar eşit zaten. Burası ne geldi arkadaşlar? bir artı kosinüs x bölü sin x. Doğru mu? Artı bir geldi. Tamam. Bunu bulduk. Şuraya bir alalım. Bir de B'yi bulalım hocam. Kosekant bir bölü sinüs x. Doğru mu? Eksi kosinüs x bölü sinüs x artı bir. Burayı düzenleyelim. Şunların paydaları eşit olduğu için bir eksi kosinüs x bölü sin x artı bir oldu. Doğru mu arkadaşlar? Şimdi bunları ne yapmamı istiyor benden adam? Çarpmamızı istiyor. Çarpalım bak. bir artı kosinüs x bölü sin x artı bir parantez çarpı bir eksi kosinüs x bölü sin x artı bir. Şimdi bak şu ifadeyle şunu çarpsam, dağıtsam. Bak bura iki kare farkından. Bunu buraya dağıtsam bir eksi kos kare x bölü sin kare x oldu mu? Tamam mı arkadaşlar? Bak bununla bunu çarptım. Bununla biri çarptığım zaman ne geliyor yanından? bir artı kosinüs x bölü sin x geldi. Doğru mu? Bununla bunu çarptığım zaman biri dağıtıyorum. Tekrar bir eksi kosinüs x bölü sinüs x artı bir geldi. Şimdi bakalım. Şunların paydaları eşit mi arkadaşlar? Şunlar gider mi? bir bir daha iki bölü sin x artı bir geldi. Şu tarafı hallettik. Şu kısmı hallettik arkadaşlar. Şimdi buraya bakalım. Burasının adı ne abicim? Sin kare x demek değil mi burası da? Hani hatırlayın. Neydi? Sin kare x artı kos kare x'imizin cevabı birdi. Bak şunu karşıya atmış hali. O zaman bir eksi kos kare x yerine sin kare x yardım. Aynı sayıyı aynı sayıya böldüm bir. bir de burada var. iki artı iki çarpı bir bölü sinüs x yazsam. bir bölü sinüs x'in adı neydi arkadaşlar? Kosekant x değil miydi? O zaman sonucum iki artı iki tane kosekant x. Hangi şıkta var? Bursa'da. Anlaşıldı mı? Tekrar özetlersek bak ne yaptık? Kosekantın yerine bir bölü sin x yazdık. Şu renkli farklı bir kalem alayım. Bak kosekantın yerine bir bölü sinüs x. Kotanjantı kos bölü sin yazdık artı bir. Aynı şekilde b'yi de hallettik. Şurayın paydaları eşit olduğu için düzenledik.
En daha rahat çarpayım diye. Bunu düzenlemiş hali. Bunu da paydaları eşitliyor. Bu da düzenlemiş. Sonra bu ikisini çarptım. Bakın dikkat edersen bunu buraya, sonra buraya. Bunları böyle dağıtacaktım. Bunda bunu çarpınca iki kare farkından bir eksi kos kare x geldi. Sin x sin x çarptım. Sin kare x geldi arkadaşlar. Dağıttım. İlk önce şu sağda kalan kolayları hemen hallettik. Sonra biz şu özdeşliği biliyorduk. Sin kare x artı kos kare x birdi. Onun yerine hemen sin kare x yazdık. İşlemi yaptık. Bitti. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Devam edelim şimdi. Şuraya alalım. Şimdi geldik. Diyor ki adam soruya baktığımızda şu rengi alalım. Hangisi doğrudur diyor. Tamam, şöyle yapalım arkadaşlar. Şuna elimizi aldık. Bu sin yetmiş. Tamam, kalsın. Kosinüs kırk üç. Ne demiştik? Birbirini doksana tamamlayan sinler koslara, koslar sinüslere. Kosinüs kırk üçü sildim. Yerine çarpı sinüs ne yazdım doksana götürenden? kırk yedi yazdım. Doğru mu arkadaşlar? Geldik. Bakın buraya bakalım. Burası sinüs yetmiş üç. Doğru mu arkadaşlar? Çarpı kosinüs otuz altıyı sildim. Yerine sinüs doksana götüren yerine gelir bunun arkadaşlar elli dört. Devam ediyoruz. Şuna geldik hocam. Sinüs seksen bir. Tamam. Çarp kosinüs yirmi dördü sildim. Yerine sinüs ne yazdım? doksana götüren değerden altmış altı yazdım. Yan tarafa geldim. Sinüs altmış sekiz. Doğru mu? Ha, bakın hocam burada kosinüs doksan iki var. Kosinüs ikinci bölgede eksi olacağı için şu eksiği koydum. doksandan isim değiştirdim. Sinüs ikiye döndü mü? Tamam. Hocam bak bunun işareti artı, bununki de artı, bununki de artı, bununki eksi. O zaman baktığımızda D en küçük, doğru mu? Başlıyoruz. Buralara bakmayın. Sinüslerde doksana ne kadar yaklaşırsan o sayı daha büyük olur. Bakın şu en küçüktü, bunu iptal ettik. Şu üçüne bakarsak. Şuralara bakalım. Sin seksen bir, sin yetmiş üçten büyük olduğu için C en büyük, doğru mu? Sonra bunu da hallettik. yetmiş üç de bundan büyük olduğu için burada da B var. Sonra burada da A. D, A, B, C cevabım neymiş arkadaşlar? Adana. Tamam mı arkadaşlar? Yapmamız gereken bunları ilk önce kosinüsleri sinüse çektik. Her tarafı sinüs yaptık arkadaşlar. Şimdi diğer bir sorumuza bakalım arkadaşlar. Şunlar şuraya başlayalım. Tamam. Şimdi buraya başlıyoruz arkadaşlar. Bakalım şimdi. Ne demiş şimdi arkadaşlar? Bizden demiş kos, pardon şu, şu kalemi alalım. Evet. Bizden neyi sormuş? Kosinüs alfa. Nasıl bir çeyrek çeyrek daire vermiş? Tamam. O D altı birimmiş. Tanjant x'de üç olduğuna göre kosinüs alfa nedir? Tamam. Şimdi biz açılarımızı yazsak. <clears throat> Şimdi şurası bakın buradan şuraya çizdiğim yarıçap değil mi arkadaşlar? Burası da yarıçap olduğu için hocam ikizkenar üçgenden burasını hemen x dedik mi? Tamam. Şurası ne gelir arkadaşlar? yüz seksen eksi iki x gelmez mi? Şimdi buranın tamamı doksan değil mi? Bak çeyrek çember. Şuraya ne yazabilirim arkadaşlar?
İç, tamam doksan olması için ne yazacağım? iki x eksi doksan. Doğru mu? Toplarsan doksan yapar. O zaman şu üçgene bakarsak şurayı halletmeye çalışırız. Şu alfanın yerine ne yazarsın? Bak alfa aynı zamanda neye eşit olacak? Bakın. Şimdi şu doksan, şu doksanı götürdü. iki x'e buraya da yüz seksen eksi iki x gelir mi arkadaşlar? Doğru mu? yüz seksen eksi iki x geldi. Tamam. Bizden neyi sormuştu arkadaşlar? Ee, tanjant x'te üç vermişti. Şimdi biz buradan her iki tarafı neyin alalım? İlk önce bir kosinüsünü alalım. Bakın kosinüs alfa neye karşılık geliyor? Bak kosinüs alfa. Kos alfa istiyor ya şurada. Bu tarafında kosinüsünü alıyorum. Kosinüs yüz seksen eksi iki x. Doğru mu? Tamam mı? Şurası ne gelir arkadaşlar? Şuraya baktığımızda kos alfa. Kosinüs ikinci bölgede eksi yüz seksen çıkarsam kosinüs iki x gelir mi hocam? Tamam. Bunu bulmakla aynı şey olmaz mı? Şimdi adam bize elinde ne vermiş? Tanjant x'i. Şuraya bir dik üçgen çizsem arkadaşlar. Bak şuraya çizdim. Şu açıya x dedim. Tanjant karşı bölü komşu. Pisagor çektim. Burası da kök on oldu mu? Doğru mu? Şimdi kosinüs iki x'in açılımını yapalım. Herhangi bir açılımını yapsam eksi parantezinde şunu yapayım. iki kos kare x eksi biri yapsam olmaz mı? Hatırlayalım. Kosinüs iki x'in kaç açılımı vardı? üç tane. Bir tanesi neydi? Kos kare x eksi sin kare x'ti. Diğer arkadaşlar iki kos kare x eksi bir'di. Bir tanesi de bir eksi iki sin kare x'ti. Doğru mu arkadaşlar? Bunlardan hangisi hoşuna giderse ben şunu kullanayım dedim. Eksi parantez iki. Kosinüs x'im ne? Komşu bölü hipotenüsten. Bak kosinüs x'im bir bölü kök on. Karesi ne yapar? bir bölü on yapmaz mı? Şurada da eksi bir var mı? Şu götürür. Eksi bir bölü beş eksi bir. Burası ne yapar arkadaşlar? Eksi dört bölü beş. Bir de önünde eksi vardı. Cevabım ne oldu arkadaşlar? dört bölü beş. Şimdi özetlersek bakın arkadaşlar. Bunu bir daha çözeyim. Önemli bir soru stili. Bakın bir daha çözüyorum. Bu sefer de mavi kalemle çözüyorum. İlk yaptığım ne? Pardon, mavi yapmayayım da şuradaki maviyle karışmasın. Siyahla çözüyorum. Diyorum ki arkadaşlar. Çeyrek dairesi. O zaman burası doksan olacak. Şimdi hocam nerede çember işe yarasın yaramasın yarıçap çiz bak. Burası R. Buradan buraya kadar çizdiğimde R olduğuna göre ikizkenar üçgen xgen ta burası da x. Üçgenin iç açıları yüz seksen olması için buraya yüz seksen eksi iki x dedim. Şimdi baktığımızda bakın arkadaşlar şurası normalde doksan değil mi? Şurada toplamı doksan olacak. Şuraya bir açı yaz. Şu iki x'i götürmek için iki x yazdım. yüz seksenle neyi toplasam doksan olur? Eksi doksan. Demek ki bu açının değeri iki x eksi doksan. Şimdi şu üçgene baktığımızda iç açılar toplamı yüz seksen olacak. Bak şu doksan, şuradaki doksan, şu doksanı götür iki x. O zaman buraya ne kalır? yüz seksen eksi iki x. Demek ki alfa açım yüz seksen eksi iki x'e dönüştü. Benden neyi soruyor? Kosinüs alfa. Her iki tarafın kosinüsünü alıyorum. Kosinüs alfa, kosinüs yüz seksen eksi iki x olmuştu. Doğru mu?
Peki kosinüs ikinci bölgede işareti eksi. yüz seksen çıkarırsam kosinüs neye denk geldi? iki x'e. Tamam. Bunu bulmakla bunu bulmak aynı şey değil mi? Bize de ekstradan soruda ne vermiş? Tanjant x. Hemen kenara dik üçgen çizdim. Tanjant karşı bölü komşu Pisagor'dan kök on oldu mu? Tamam. Eksi kosinüsün açılımını yapmıştık değil mi? iki kos kare x eksi bir demiştik. Yerine yazdık ve bitmişti. Hatırladık mı arkadaşlar? Şimdi yola devam ediyoruz. Şimdi geldik arkadaşlar. Evet, bu iki bin yirmide çıkma ihtimali yüksek sorulardan biri. ÖSYM bunları çok seviyor, şekilli soruları. Arkadaşlar şimdi şöyle yapalım. Diyor ki şu kahverengiyle taranmış alanının x cinsinden değeri nedir? Hocam şimdi burası nasıl birim çemberse şu mesafem bir, doğru mu? Dur oradan şöyle yapalım. Tamam. Şuradan bir tane merkezden teğete giden doğru dik, doğru mu arkadaşlar? Tamam. Hocam bak diyor ki x açısı B A C şu açıda teğet ya, bura x iken şuradaki yayın kaç olur? iki x. Merkez açı gördüğüyle iki x oldu mu? Tamam. Şuradan şuraya kadarki mesafem nedir arkadaşlar? Sekant iki x değil mi arkadaşlar? Doğru mu? Sekant iki x. Şimdi ben şu yatay kahverengi üçgenin şurası da bir ise şurası ne gelir? Şurası şöyle taradığım yer. Şu üçgenimizin bakın arkadaşlar şöyle çizersek sekant x sekant iki x eksi bir geldi mi? Tamam mı? Bakın şu O'dan C'ye kadar O C uzunluğum sekant iki x demek. Tamam mı arkadaşlar? Geldik şuraya. Buradan bir tane dikme alsam. Çünkü geniş açılı olduğu için yüksekliğini arıyorum. Doğru mu arkadaşlar? Şöyle aldık. Burası ne gelir arkadaşlar? Sinüs iki x gelmez mi? Çünkü karşı bölü hipotenüs şura bir. O zaman burası da ne geldi arkadaşlar? Sinüs iki x. Tamam. Şimdi bundan sonra işleme başlıyoruz hocam. Ne geliyor? Şimdi benden istediği yeri bir tarayalım. Benden istediği şu üçgenin alanı. Tabanım ne benim? Sekant iki x eksi bir çarpı yüksekliğim ne arkadaşlar? Sinüs iki x bölü iki. Bakalım böyle bir ifade var mı? Yok. O zaman buraları biraz modifiye etmemi istiyor. Bu yok sekantla. Şimdi sekant bir bölü kosinüs iki x demek değil mi arkadaşlar şurası? Doğru mu? Eksi bir doğru mudur? Çarpı sinüs iki x'e bak şimdi, sinüs iki x'e. iki çarpı sinüs, dur o kalsa şurayı kullanmayayım. Sinüs iki x diye devam edeyim yola. Sinüs iki x bölü iki. Şurayı düzenle. Bununla bunu çarp bunu çıkarırsam bir eksi kosinüs <clears throat> iki x doğru mu? bir eksi kosinüs iki x bölü kosinüs iki x çarpı Sinüs iki x'i açayım. iki çarpı sin x çarpı kosinüs x bölü iki. Şu ikiler gitti mi arkadaşlar? Şimdi kosinüs x'in öbür açılımını yapalım. Şu birlisini bak. bir eksi şuraya ne yazsam ben ne olur arkadaşlar? bir eksi iki sin kare x yazsam. Şu bir bunu dağıtırsam bak ne gelir burası? bir eksi bir iki tane sin kare x gelir. Yani şurası ne geldi? iki sin kare x geldi. Doğru mu? Tamam mı arkadaşlar? Sonra devam edelim. Şu ikileri sadeleştirmiştik. Doğru mu? Şuradan bir yer açalım. En son halimiz ne geldi? iki sin kare x bölü kosinüs iki x çarpı, doğru mu arkadaşlar? Sin x çarpı kosinüs x geldi. Şimdi sin kare x'in yerine ne yazalım? Devam edelim buradan. Şuraya. Sin kare x kos kare x bir değil miydi arkadaşlar? Şurada işlem hatası mı yaptık? Kotanjant x. Dur bir daha bakalım. Şurası sekant iki x'ti. Buradan yükseklik aldım. Burası ne gelmişti bizim arkadaşlar? Kosinüs, şey, sinüs iki x'ti. Doğru mu? Sekant iki x eksi bir çarpı sinüs iki x bölü iki. Hızlıca kontrol edelim. Şunun yerine ne yazdık? bir bölü kosinüs iki x eksi bir çarpı. Şş, dur şurasını şöyle bir dakika. Şu silgiyi alayım. Şuraları hep sileyim. Bir saniye. Şuradan hemen bir saniye arkadaşlar. Şurayı tekrar bir yapalım. Çünkü bu güzel bir soru. Dur. Şöyle. Şuraları bir sildik. Şuradan devam edelim. Başka bir özdeşlik mi kullanacağız? Bakın şimdi arkadaşlar. Hı. Kalemimizi geri aldık. Evet. Şimdi bir daha anlatalım. Şurası sekant iki x'ti değil mi arkadaşlar? Şuradan şuraya kadar sekant iki x demiştik. Çıkardık. Sekant iki x eksi bir. Tabanım bu. Ne gelmiş? Sekant iki x eksi bir çarpı sinüs iki x bölü iki. Şimdi sekant iki x'in yerine ne yazabiliriz demiştik? bir bölü kosinüs iki x yazdım. Eksi bir çarpı sinüs iki x'ti. Doğru mu arkadaşlar? Ha bu baktım ha şıklarda gözüküyormuş. Biz direkt bakmamışız. Şurası da ne gelmiş? Sinüs iki x bölü iki değil mi arkadaşlar? Düzenlersem bak bununla bunu çarp bunu bölersem bir eksi kosinüs iki x doğru mu arkadaşlar? Tamam mı? bir eksi kosinüs iki x bölü iki x çarpı dikkat et. Bölü bak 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 kosinüs iki x çarpı sinüs iki x bölü iki. Şimdi kalemi değiştiriyorum. İyi izleyin bakın buraya. Sinüs iki x ile kosinüs iki x'in bölümü ne gelir arkadaşlar? Tanjant iki x gelir. O zaman cevabım ne geldi bak. Tanjant iki x parantez bir eksi kosinüs iki x bölü iki. Cevabım neymiş arkadaşlar? Bursa. Hani ben açık mı diye uzun uzun gittim. Açık değilmiş. Tamam mı arkadaşlar şimdi? Şimdi diğer sorumuza bir geçelim arkadaşlar. Şuradan şöyle dur. Şuradan devam edelim.
Bize neyi sormuş arkadaşlar? Şimdi bu soruda da sinüs x nedir diyor. Tamam hocam. Şimdi bakın şöyle yapsak arkadaşlar. Bu sorulara, pardon şurayı sildik. Şuradan yeni kalem aldık. Bize adam ne demiş? Sinüs x nedir? Peki hocam. Şurası da doksan mı? üç, dört, beş üçgeni. Tamam, ben şu üçgeni alsam bakın arkadaşlar şöyle şöyle yazdım. Doğru mu? dördün gördüğü yere bak şurası üç. Hatta dur şöyle yazayım. Şöyle şekli şöyle çizeyim. Tamam, şöyle alalım. Şu aynısını aldık şu taraf. Şu parçasını aldım. Tamam mı arkadaşlar? Bak şurası iki x, şurası üç, şurası dört. Pisagor'dan beş mi? Şimdi ne yapıyoruz hocam? Çizdik. Bak buradan beş birim daha uzatıyorum. Aynı şekilde beş birim uzattım. Şöyle birleştirirsek arkadaşlar şurayı. İkizkenar üçgen gelir. Şurası beşti pardon. Şura değil, şura beş. Burası buraya eşit ya. O zaman şu açıyla da şu açı aynı. İki iç açının toplamı dış açı. iki x olması için burada x, burada x olur mu? Tamam. Şimdi bakalım sorumuz ne hale geldi? Şu açısı x oldu mu arkadaşlar? Aşağısı sekiz oldu. Yukarısı ne oldu arkadaşlar? dört oldu. Doğru mu? Şurada doksan değil mi? Birbirinin iki katıysa küçüğün kök beş katı demiştik değil mi? Sinüs x karşı bölü hipotenüs dört bölü dört kök beşten sadeleştiririk. Cevabımız bir bölü kök beş gelir. Cevap neymiş? Edirne'ymiş. Tamam mı arkadaşlar? Bak bir daha anlatıyorum. Bak hızlıca bir şekilde daha. Ne yaptım ilk önce? Hemen hızlıca şu üçgende üç, dört, beş üçgeni yazdım. Bak şurayı bir daha anlatayım. Burası önemli. Sinüs iki x'in açılımını yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Şura doksandı. Şurası iki x'ti. Şurası üç, şurası dörttü. Şurası beşti ya. Bak kalemi değiştiriyorum. Bir daha anlatıyoruz. Şimdi bak şu mesafem beş ya, beş birimde ben buradan aldım. beş birimlik. Burayı birleştirdiğim an şöyle büyük üçgene devam ettik. Bakın beş beş ise şu ikisi ikizkenar olduğu için şu açısıyla şu açısı aynı. Bu ikisinin toplam dış açı olması için iki x, bunlar da x x gelir. Bak soru şu hale geldi. X şuradan şuraya kadar sekiz, burası dört, burası da doksan. birbirinin iki katından dört kök beş geldi. Sinüse karşı bölü hipotenüsten bunları sadeleştirdik. bir bölü kök beşe ulaştık. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Devam ediyoruz şimdi. Şunu kapatalım. Diğer soruya geçelim. Ne demiş? Sekant x nedir? Tamam. Şimdi hocam şu kalemimizi açalım. Rahat rahat bir çözelim. Kök içinde. Şurası bak bir eksi sinüs x. Doğru mu? Bölü bir artı sinüs x eşittir. Şurası dursun. Kotanjant x bölü dört. Tamam. Şimdi rengini değiştiriyoruz kalemimizin. Şöyle aldık. Bakın. bir artı sinüs x'in eşleniği bir eksi sinüs x ile çarpsam. bir eksi sinüs x ile bir eksi sinüs x çarpmak parantez içinde bir eksi sinüs x'in karesi bölü bir eksi, burada bir eksi sin kare x olmaz mı arkadaşlar? Burada aynı zamanda neye eşitti? Kos kare x. O zaman en son halim ne geldi? Bak bir eksi sinüs x'in karesi bölü kos X'in karesi geldi. Doğru mu? Kos kare x. Peki. Bunlar mutlakta çıkıyor. Doğru mu? Bunlar da zaten birinci bölgede artı olduğu için bir eksi sinüs x bölü kosinüs x diye çıktı. Şimdi devam edelim. Kotanjant x neydi? Kosinüs x bölü sinüs x değil miydi arkadaşlar? dört tane sinüs x yapmadı mı? Doğru mu? dört tane ne yaptı arkadaşlar? Sinüs x değil mi? Kotanjant kos bölü sin. Hemen içler dışlar çarpalım. Buradan içler dışlara devam edelim. dört tane sinüs x eksi dört tane sin kare x. Cos x'e cos x'i çarptım. Ne geldi hocam? Cos kare x geldi mi? Cos kare x'in yerine de hemen ne yazayım? Bak burada sin var, sin var. bir eksi sin kare x yazdık mı? Tamam, düzenleyelim. Bunu bu tarafa attım. üç tane sin kare x geldi mi? Bak eksi dört diye bu tarafa attım. Eksi dört bir de bu gitti üç. Bunu da karşıya attım. Eksi dört tane sinüs x artı bir. Çarpanlarını ayıralım. üç sinüs x'e x. Buraya da bir bir desek. Doğru mu? Eksi eksiyi koysam. üç sinüs x eksi bir çarpı x eksi bir. Kökünün biri, yani burayı sıfır yapacağım. Sinüs x'in buradan ne gelir? bir bölü üç gelir. Buradan sinüs x'in ne gelir? bir. Sinüs x'in bir olduğu değer doksan. Bak burada eşitlik olmadığı için bunu almıyorum. Buradan dik üçgeni çizmeye başlıyorum. Sinüs x'i çizdik arkadaşlar. Sinüs karşı bölü hipotenüs. Pisagor çekersen de o iki kök iki gelir mi? Tamam mı? Sekant x neydi? bir bölü kosinüs x'ti. Doğru mu? bir bölü cos x değil miydi? bir bölü cos x ne? Komşu bölü hipotenüsten iki kök iki bölü üç olur. Doğru mu? Yukarı atarsam üç bölü iki kök iki olur. Bunun eşleniği ne arkadaşlar? Kök iki. üç kök iki bölü dört. Cevabım Adana. Şimdi bak bir daha özetlersek. Ne yaptım? İlk önce kökün içindeki yerleri ne yaptım arkadaşlar? Ben güzel güzel eşleriyle çarptım. Tamam mı arkadaşlar? bir eksi sin x'e bir eksi sin x çarptım. bir eksi sin kare x yazdım. Aşağıya çarptım. bir eksi sin x'e bir artı sin x çarpmak kos, bir eksi kos, sin kare x yapar. O da kos kare x'e eşit olmuyor muydu? Şimdi bunlar hepsi birinci bölgede olduğu için arkadaşlar mutlak değer pozitif olarak çıktı. Yani burası bir eksi sin x çıktı şurası. Şuraya bakarsam şuraya temizce çekiyorum. Burası da cos x çıktı. Sonra içler dışlar çarptım. Ama burada ne vardı arkadaşlar? Kotanjant x vardı. Kotanjant cos bölü sin'di, bir de dördü var. İçler dışlar çarptım bak. bir eksi sin x'e dördü çarparsam dört sin x eksi dört sin kare x. Cos x ile cos x'i çarptım. Şurayı şurayı şöyle içler dışlar çarptım arkadaşlar. Cos kare x. Hocam bak sol tarafta sin sin cos. Şu cos'tan kurtulmak için cos kare x'ten bir eksi sin kare x yazdım mı? Hepsini bir tarafa topladım. Yani bunların hepsini sağ tarafa attım. Eksi dört sin kare x artı geçti. Buradan çıkardım. üç sin kare x kaldı. Karşıya attım. Sonra çarpanlarını ayırdım bak burada. Yani üç sin x eksi bir çarpı x eksi bir eşittir sıfır olacaktı. Sonra hocam ayrı ayrı bunları sıfır eşitledim. Yani buradan sinüs x'in bir bölü üç geldi. Buradan da sinüs x'in ne geldi arkadaşlar? bir geldi.
Sinüs x'in bir olmayacağı belli. Bak burada eşitlik alma demiş. Sin doksan bir. O yüzden bunu almadım. O zaman bizi burayı sıfır yapan değerim sinüs x'in bir bölü üç geldi. Bunu bulmak için de <clears throat> şurada hemen dik üçgen çizdim. Sinüs karşı bölü hipotenüs. Buradan da Pisagor çektim. Ee, bilinmeyen tarafı iki kök iki buldum. Şimdi benden ne istemişti? Sekant. Sekant x'e bir bölü cos x demek değil miydi arkadaşlar? bir bölü kosinüs ile komşu bölü hipotenüs iki kök iki bölü üç eşleniyle çarptık. Cevabımız ne geldi arkadaşlar? üç kök iki bölü dört geldi. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi on dakika aramızı vereceğiz. Ondan sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz. Biraz bir kahve molası verelim.